Merhaba arkadaşlar. Oğlum bu ne be? Çok çok bulantı. Çok bulantılı bu ya. Hmm. Herhalde onunkiyle aynı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Evet, bugün bulantı hayatta kalma ikin, ikincideyiz arkadaşlar. Ha bakalım, inşallah burada da yapabiliriz evimizi. Çünkü pek yapamadık ki arkadaşlar ev. Evimizi biz direkt böyle baktık evlere, evlere. Hiç ev ev yapmaya bakmadık biz. Neyse ona bu, bu, bu parti bakarız herhalde. Sizler de kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yaptınız mı? Hadi o zaman başlayalım. Hadi o zaman başlayalım. Ama böyle kırmışız biz. Burayı kırmışız. Zaten belliydi ya. Kıracağımızın aklını biraz nereye yapsak evimizi bu arada ya arkadaşlar? Bir de o öyle de sıkıntısı ya. Köylü ne yapıyorsun burada? Benim dış... Pardon, ben içeri girmek istiyordum. Ben kapıyı kapatma köylü, yoksa sana vururum. Demir goleme söylerim yoksa bana vurursan. Üf köylü üf. Bir tane demir goleme söyle. Demir goleme ölse ne yaparsın? Bu köyden giderim. E git, zaten bir arkadaşım beni köyden atmak istiyordu. Ona ben gününü göstermeyeceğim, sana göstereceğim. Sen bana sen, sen bana vur, ben sana vururum. Ya tamam köylü be. Ya şuna bakın arkadaşlar, köylü. Köylü çok garip ya bugün. Şu arenaya yapsak mı arkadaşlar evi? Buraya yapacağım. Bir, iki, üç. Hayır. İşte bulantı efekti ya. Bulantı efekti. Lan lan kıramıyorum ki. O baltayla kıramam o zaman ben de. Bir tek baltam kaldı. Ne yapayım? iki, üç, dört, beş. Ya bakın işte ya. Bulan, bulanıp duruyorum ama ya. Bu çok garip ama ya. Ya işte karıştırdım. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hadi bakalım. dokuz sonra on. Tam bir, iki, üç, dört, beş, on, beş küçük oldu. Böyle olsun ya. Alın işte gene mi burası ya? Kaç saattir buraya mı yapacağız biz ya? Bir tane ev yapamadık ev ev. Alın işte bu sefer odun yetmedi. Ama bu ne şanssızlık bizde derken.
Zaten yerlere bile yetmeyecek bu odun ya. Ha ha, onun odun yetmedi, onun odun yetmedi. Köylü sen mi bana diyorsun? Ha, kaçıyorum, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Köylü sen mi bana ne? Ee, sana dedim, hem de bulanıksın. Süt içsene. Ya bu, bu, bu seni ilgilendirmez köylü, bu seni ilgilendirmez. Ya ilgilendirir. Köylü git başımdan, git git. Ya gitmeyeceğim, gitmek istemiyorum. Sen, sen, senin buradan gidene kadar burada duracağım. Lan köylü! Ne? Ne? Köylü. Tık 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 tık. Aa kafam, ne yapıyorsun sen? Bana böyle yapma bir daha. Ne ne dedim? E, bilmemiş gibi yapıyorsun bir de. Beni bu köyden istemiyorsun. Yani birazdan tak tak yapayım mı? Tak tak tak. Yapma, kafam acıyor. O zaman o zaman beni bu köyden isteyeceksin. Hayır istemiyorum. Sana yüz kere tak tak yapacağım. Tamam istiyorum seni bu köyden. He. He, tamam öyleyse anlaştık. Köylüye bakın ya. Tak tak yaptık, hala beni istemiyor bu köylü. Kafasına kafasına tak tak yaptık. Aa acıdı be. Kendime yaptım, acıdı. Normal, kendime yaptım çünkü arkadaşlar. Evet şuradan biraz odun daha kıralım ya. Böyle çok zor oynanıyor. Çok zor. Bayağı bir zor oynanıyor şu anda. Bayağı bayağı. Köylü, o köylü bana tekrar bu köyden giderim derse onun vallahi işini bitiririm ha. Aa, o çok kötü. Ben o köyden istemiyorum. Yok o köylüm dedi gene be. O köylüyü ben gösteririm ben şimdi göstereyim göstereyim. Şu, şu ilk önce bir şunun bir çevir. Ben o yeşil köylüyü bulur, bulursam. Ben o, şir, o yeşil köylüyü bulur. Aa buradaymışsın zaten. Köylü nereye kaçıyorsun? Ne? Bana gene tak tak yapmayacaksın değil mi? Kafam acıyor. Yapacağım yapacağım. Hani bu köyden istemiyorsun sen beni? Yo ben seni bu köyde istiyordum. Niye böyle diyorsun? Ben seni duydum orada. Ta oradan duydum. Nasıl yani? Nasıl? Sen orada mıydın? Evet ben buradaydım. Yoksa sen mi yaptın böyle acele konuşuyor? Ya ya canım öyle konuşmak istedi. Sen kesin yap. Sen kesin yaptın. Bekle bekle ben bir taş bulayım da sana. Kafan kafan epey bir acısın. Ona bir ona bir taş ilk önce bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir tahta bir kazma yapayım da ona gününü göstereyim ya. Şimdi şimdi bu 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 taşlarla o köylünün kafasına tak tak yapacağım. Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Kafası kafası yok olacak arkadaşlar. Yuh, vallahi kafası gidecek arkadaşlar. Çünkü taş. Taş normal hayatta yapsanız bile acır. Ha köylü. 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 Efendim.
Köylü bak burada ne? Ay değil. Tahta kazma veriyorsun bana. Hayır bak elimde ne var? Ha, o ne? O ne bir taş, kırık taş. Evet peki bunun için bunu ne ne için kullanacağım? Aa, aa, bilmiyorum, ev yapmak için. Evi zaten burada yapıyorum. Aa, o zaman taş taş eşyalar yapmak için. Ben, ben daha ta, bir tane taşım var. Aa, ne yapayım ne bileyim ya. Seni bu taşın taşta kafanı tak tak yapacağım ve hafızanı götüreceğim. Hayır yapma, hafızamı seviyorum. Yapacağım. Tık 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 tık. Oh, oh, oh. Ha? Sen kimsin? Aa, hafızanı kaybetti işte. Gördün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köylü hafızasını kaybetti. Ya sen kimsin? Sen, senin, senin etiketinde soru işareti yazıyor. Normaldir köylü, normal normal. Ne köylü ne? Normal ne? Ben hiçbir şey bilmiyorum ki. Ay köylü bir şey de bilme ya. Ne ne nasıl bileyim ya? O köylüye bakın arkadaşlar. Köylüde bir gariplik var arkadaşlar. Normal arkadaşlar çünkü hafızası yok. Bu, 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 bu ne ya? Bu, bu, bu bloklar ne? Bloklar ne? Sana sormalı köylü, sana sormalı. Daha, daha bunun ne olduğunu bile bilmiyorsun. Ne yapayım? Bilmiyorum. Sen de bir şey bilmeyince ben sana böyle yapar mıyım? Aa, o da doğru köylü. Köylü ben sana gösteririm şimdi ya. Hafızamı kaybetmedim ben. Sana ya, sana şaka yaptım. Lan köylü, köylü, köylüne gösteririm ben şimdi. Yapma. Aa, aa, yapma lütfen, canım acıyor. Of, kanattın işte. Kanattın işte. Kanattın işte. Aa, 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 kanatma. Kanatacağım. Aha. Alın işte köylüyü öldürdük. Alın işte köylü yok oldu. Köylü benimle dalga geçiyor ya. Demek ki demek ki hafızasını kaybetmemiş, bir de benimle dalga geçiyor. Köylü. Aa, bunu bunu yapalım mı? O köylü öldü zaten, öldü öldü. Hiçbir şey kalmadı köylünün, kalmadı kalmadı. Köylü şu andan itibaren yok arkadaşlar. Yok yok, öldü. Öldük. Tamam mı biz? Evet, burası kapı olacak arkadaşlar. Ne kapı yapacağız?
O, o yeşil köylü, o yeşil köylünün bir tane bir tanesini daha görmeyeceğim. Ama sinirimi bozuyor be. Neresini bozup duruyor bu ya? O köyde, o köyde sıkıntı var arkadaşlar ya. Gerçekten sıkıntı sıkıntı. An. Böyle kapatacağız biz de mecbur. Alın işte odun gene yetmiyor ya. Allah, oduna ne oldu? Burada bir tane ev yapamıyoruz ya. Zaten zaten hiçbir şey kontrol edemiyorum. Bir de biz burada yapamıyoruz. Oğlum nereye gidemiyorum bir diye. Bir yere bir yere gidemiyorum ben şu andan itibaren ya. Tahtamın canını da az. Ne yapacağız biz burada böyle ya? Biz böyle hayatta ev yapamayız. Alın işte yanlışlıkla yaprağı kırdım. Kilise de çalıyor. Şu anda, şu anda çok iyi oldu şu anda. Çok iyi. on dakika oldu be. on dakikadır on dakikadır ev yapmakla uğraşıyoruz. Köylüyle konuştuk çünkü. O köylüyle konuşmasak var ya, zamanımı harcamazdım işte böyle. Ve bu- bunun sayesinde evimi yapardım. Ama hepsi onun köylü yüzünden. Aa! Bir yerlere yapam... Bende ne var be? Zaten şurada bulan, bulantı efektimiz var. Bir de seninle uğraşayım. Aha, gizem bulundu işte be. Arkadaşlar eve gene yapamıyoruz biz ya. Bu eve bu evi ne, niye biz yapamıyoruz ya? Al işte arkadaş ya. Arkadaş sıkıntı var. Arkadaşlar ben şu evi yapıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar ya. Son eş, eşyalarım nerede dersiniz, sandığın içinde. Ya zar zor tanıdım. Üskü artık yapmaya gerek yok. Zaten yağmur yağmadı, yağmayacağı için. Ben ben evimde mutluyum zaten. Evin içinde, evin içinde kalmıyor. Evin içine bakmak istiyorum. Huhu öfte. Sen görürsün ya. Bana da bana da bu bulantı şeyini verdi. Orada beni tuzağa düşürmüştün. Ben de sana şimdi acını çek çektireceğim. Orada yağmur yağmaz diyordu arkadaşlar. Şimdi ben ona mükemmel hava durumunu kapatırım. Sonra sonra sohbete yazarım ki hava durumuna yağmur yazarım. Yağmur yağar. Ana. Aha. Bulutlar garipleşiyor. Garipleşiyor. Niye olmadı bu? Dur bir tekrar bakayım. Yaptım arkadaşlar. Kim bilir ne yapıyordur. Evet, gene videoyu ben kapatıyorum arkadaşlar. Kanal, onun kanalına abone olmayı katın arkadaşlar. Onun, ona, ona pek bir şey demiyorum. Ama bir son arkadaşlar. O beni görmesin niye çıktım oyundan. Hadi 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 gidiyorum. Hadi ben oyundan çıkıyorum. Bay bay.